Evet arkadaşlar, U F C P I, U F C'nin sadece ne diyor?
Yani ne demek? Ne diyor?
P I ne demek? Şu anda arkadaşlar Alptekin Özkılıç'la beraberiz. Vegas'tayız. U F C dövüşçüleri var. Alp'in arkadaşları dövüşecek. Alp onlara yardıma gidiyor. Biraz takılmaya gidiyoruz. Şu anda P I'nin girişindeyiz.
Buraya, buraya gir abi. Kapıdan ben söyleyeceğim.
Evet. Şu anda arkadaşlar hiçbir kimse U F C dövüşçüleri izni olmadan buraya giremiyor.
Hello,
Hey, how you doing?
Hi.
Um, should be uh, Cody Durden or, or Horiguchi.
Cody.
Or Cody Durden or Horiguchi. I don't know whose name they put us under.
Gotcha. Are you uh you're fighting this weekend, yeah?
Uh, no, I'm I'm helping them.
You're helping.
Uh, yes. Uh, Alptekin?
Gotcha. Give me one second again.
Sure.
You said your name was Cody?
No, no. Cody, either Cody Durden, under Cody Durden or Horiguchi. They put my name down.
Oh, okay. No, no, yeah, yeah, you're good. I got that earlier.
Okay. Thank, all right. Thank you.
Thank you very much. Arkadaşlar isim yazılmış. İsim yazıldığı için de söyledik isimleri. Arkadaşlar buraya ben İbo Aslan'ın e, vloglarından izlemiştim.
Aha. Ben de koyuyorum abi.
Ee, başka da başka senden izledim.
Instagram. Story.
Başka da kimseden izlemedik. Burası dünyadaki bütün dünyadaki bütün <laughs> şu anda anons yapıyorum.
Abi arkadaşım bir arayayım bakayım, pardon lafını kesiyorum. Özür dilerim ha. Pardon.
Dünyadaki bütün U F C dövüşçülerinin U F C'ye geldikleri zaman antrenman yaptıkları yer. Yani burada Habib'i, Habib'i de görebilirsiniz. Ya istediğiniz dünyadaki bütün U F C dövüşçülerini burada görebilirsiniz. Herhangi birini rastlayabilirsiniz. Doğru mu?
Aynen. Burası P I burası abi.
Evet. Evet. Max Holloway ve Oliveira.
Buradan gireceğiz. Bizimkiler yukarıdan antrenman yapıyor olabilir.
Evet. Arkadaşlar şimdi girişi de çekeceğiz. Evet. Hepsini yüklendin. He?
Sporcu olarak seyahat etmek zor abi.
Evet. Burada çekiyoruz diye bir sıkıntı çıkmaz inşallah. Gözlükle ışık yanıyor.
Şey diyormuşum abi, burada bize sıkıntı çıkartan falan diyorsa bizi kovuyorlarmış abi. Sen çık dışarı, sen çık dışarı falan diyorlar.
Abi sana bir şey yapamazlar. Sana bir şey yapamazlar.
Bak şimdi şey yapacağım, sana göstereceğim nasıl şey yaptığını.
Okey.
I thought you guys don't want me. It's also. Yeah, sure. It's also sure. Good to see you.
Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz adam dünyanın en ünlü eski dövüşçülerinden birisi değil mi Alp? Adını söylemiyoruz.
Aynen ama gel abi sana şey yapacağım şimdi.
Ama ben anladım kim olduğunu.
Good jab by Forrest Griffin. Mario Yamasaki stops the fight. Forrest is flurrying. He senses Elvis is hurt, and then boom, puts him away with the left.
Evet arkadaşlar, U F C P I'nin içindeyiz şu anda.
Buraları. Abi ondan çay kahve al.
Burası P I'nin ilk giriş yeri. Böyle bir oturma yeri var. Burası ilk kayıt ettiğiniz yer. U F C'ye girdiğinizde P I'ye ilk kayıt ettiğiniz yer burası. Evet, P I'nin içindeyiz arkadaşlar. Şöyle kendimizi de gösterelim. Şimdi giyineceğiz. Yukarıda görüşürüz. Evet, nereye gidiyoruz?
Üst antrenman alanını göstereyim.
Antrenman üst kata çıkıyoruz.
Bu hafta şey.
Burada herhalde Hall of Fame değil mi bunlar?
Aynen, bunlar çok e, yani büyük isimler. Sporun bu noktaya gelmesinde çok önemli şeyler, işler sağlamış insanlar yani. Randy Couture'dan tut Matt Serra, B J'den hepsi buralarda. Burası şimdi ne kadar burası ekstra sıcak. Hissediyor musunuz?
Çok iyi. Biliyorsun sıcak.
Şurada millet şu anda kilo falan düşüyor şu anda.
Ha, okey.
Çocuğun size selam vereceğim yani.
Tamam.
Abi bunlar Müslüman iki kardeş. Selam. Selam. Abi, e, burası böyle.
Tamam, süper.
Yok.
Ama çok Müslüman var ha.
Bunlar, bunlar ikisi kardeş.
Ha.
Ee,
Süper. Heh.
burada minder alan millet böyle düşüyor antrenman yapan. Orada soğuyorlar.
Süper.
İşte iki tane kafes. Ee, Conor burada antrenman maçı hazırlandığı zaman, Floyd maçı hazırlandığı zaman buraya ring, ring, ring falan kurmuşlardı.
Conor McGregor. Ha, onun için özel.
Aynen. Şurayı falan da göstereyim.
Burada şeyler var.
Burada tuvalet şuradan göstereyim.
Burada ekipman alabiliyorsun herhalde. Pedler falan var.
Yani herkes kendi şeyini getiriyor da.
Tamam.
Şurada var. Tuvaletleri göstereyim sana. Tuvalet böyle.
Burası analiz odası galiba.
Ha, pardon, burası bu. Buraya geldik. Burada böyle.
Çok güzel yapmışlar ya.
Şu her şeyleri yani.
Üst düzey.
Yani.
Burası galiba.
Burası böyle. Şey işte burada toplantılar falan var.
Hmm.
Çalışanlar burada yani genelde.
Tamam.
Normalde hani biz de elimizi kolumuzu sallayarak gezemiyoruz da. Ben geziyorum.
Ha. <laughs> Evet, Alp'in biraz şekli var.
<laughs> Burada şey falan hani e,
Antidoping odası.
ondan sonra öyle. Altta, alt katta da ağırlıklar falan var.
Tamam.
İki dakika ben orayı göstereyim sana.
Olur.
Şeyde şimdi otelde antrenman yapacaklar için otele yetişelim.
Eyvallah.
Pardon, çok yaptım.
Eyvallah.
Tamam, enerji ben sana. Yaparız yarın antrenman falan yaptığımız zaman buralarda çekim yaparız.
Tamam. Burası?
Burası e, işte ağırlık e, kuvvet antrenmanı falan yapılıyor. Ondan sonra e, fizik tedavi odası falan var orada.
Şeyde yemekhane falan da buradan hemen yani yemekhane girmeyiz de şimdi yarın hepsini gezdiririz sana.
Oo, çok iyi. Tamam, tamam. Heh.
Yemekhane orada. Ondan sonra Dana White şurada açık böyle alan yaptı, böyle oturma alanı falan şeyle.
Tamam. Çok güzel olmuş ama.
Yarın gösteririm sana.
Burası gündüz daha güzel olur.
O çok güzel yemekhane. Yarın zaten yemek falan burada yeriz.
Dana White'ı çağırsana, biraz muhabbet edeceğim.
Seni bekliyor. Gel, e, şey ama kızma adama. Acele edip duruyor. Kafasına gidip şaplatırsın abi, ayıp olur yani. Yarın şuradan geçelim. Orayı göstereyim sana.
Tamam.
Her şey en üst seviye yani. Yani biz alalım, otele gidelim.
Tamam.
Şeyde e, supplement firması da var.
Eyvallah. Evet, burası da U F C'nin headquarter, yani ana kafa adamların olduğu yer.
Ana merkez.
Yönetici kısımların olduğu yer.
Stop, stop.
Evet arkadaşlar, beşte kapanıyormuş ama hani ufak bakabilir miyiz dedi Alp.
Tamam, yani yarın geliriz işte, buradan alışveriş yaparsın abi.
Evet. Süper. Vay, çantalar falan da güzel. Yarın burayı arkadaşlar size detaylı göstereceğim.
Ben de seni çekeyim.
Evet, U F C Shop'un içinde <laughs> turist deme gibi.
Turist, turist Ömer.
Buraya örnek bir şey koymuşlar. Crypto nokta com da galiba bu arkadaşların şey sponsoru.
Ee, yani U F C sponsorlarından.
Evet.
Ben de kullanıyorum kırk
Kripto bizi biraz üzdü ama yapacak bir şey yok.
Bu sana bahsettim ya.
Ha.
Chuck Liddell'in ofisi mesela burada abi.
Bir şey söyleyeyim mi? Çok güzel, baksana bir sürü şey var ya.
Tabii tabii. Aynen. Her türlü yani e, çok güzel gerçekten şeyler var.
Evet.
Chuck Liddell demiştim ya, ofisi burada.
Ha, meşhur arkadaşlar.
Yemekhane burası.
Tamam, burası da kapalı galiba.
Her şey şu anda kapalı.
Bir tane de kemer alacağım. Biliyorsun Türkiye'de kemer.
Video çekeyim seni.
Evet, şimdi antrenman yerine gidiyoruz. Şu anda otele giriş yapıyoruz. Tabii ki kasinonun yanından geçeceğiz. Evet arkadaşlar, Vegas'tayız. Vegas'ta kumarhanelerden geçeceğiz. Ama biz kumar oynamıyoruz. Evet, şimdi takımın yanına gidiyoruz.
Where's um oh, Horiguchi?
What are you looking for?
Uh, where are they? Oh, here. I'll find. I don't know. I don't know where. The, you can't.
Uh-huh. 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 Oh, okay. And watch. Look, I can't pull my leg out right now. Okay. But as soon as I lift, look how easy. You know what? That's what I'm trying to do right
Arkadaşlar, Japon sporcu cumartesi maçı var. Ee, hangi sikletle? Flyweight'te dövüşecek.
Vallahi bir şey yapalım.
altı Mart'ta dövüşecek bu arkadaşın.
Ha? Biraz teknik yaptık sonra. Böyle round yaptık ama burada göster.
Nerede dövüşecek?
Vegas'ta yine.
Vegas'ta dövüşecek.
yedi Mart.
yedi Mart'ta.
Ondan sonra şu anda o da kampta.
Hmm.
American Top Team sporcusu. Ee, yanında geldi arkadaşı, takım arkadaşı. Horiguchi. Yakında şampiyonla oynayacak birisi.
Japon olan mı?
Aynen.
İyi. Sen hiç ısınmadan girdin bu arada.
Isınmadan girdim.
Hiç ısınmadın.
Bazı yerlerde yavaş yapıyorum.
Sen ama makine olduğun için sen makine olduğun için fark etmiyor.
Ayıp olmasın diye. Tarzımı biliyorsun abi.
Biliyorum artık.
Ayıp olmasın, çocuk şu anda hala aktif dövüşüyor.
Evet.
Utandırmak istemiyorum.
E bir şey söyleyeceğim. Sen de o zaman dövüşebilirsin demek ki biraz kıçını yırtsan.
Abi dövüşürüm.
Ha?
Zaten dövüşemem demiyorum.
İstesen U F C'de dövüşebilirsin değil mi şu anda?
Ya abi. Şimdi öyle konuşmaya gerek yok da. Kız arkadaş.
Tamam.
Yapmak istemiyorum. Yapardım neden değil. O zaman yapacağım. Yapmak istemiyorum.
Ha, o zaman derler ki evet.
Çünkü dövüşmek kolay. Ben kampla ben uğraşamam.
Diyeti niyeti.
Tarzım abi yeter artık.
Evet, doğru. How are you?
It's my friend Uğur.
Nice to meet you. Uğur.
I'll send you. He's a photographer. Oh, nice. I'll send you guys.